Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden ve sayısız nimetlerle bizleri donatan, bizleri başta insan olma ve Müslüman olma şerefiyle şereflendiren Yüce Mevlamıza, Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Ümmeti olmakla iftihar duyduğumuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun aline, ashabına, etbaına, ehli beytine salat ve selam ediyoruz. Evet değerli kardeşlerim, Yozgat Müftülüğümüzün düzenlemiş olduğu pandemi sürecinde Sıla-i Rahim konusunu inşallah bugün işleyeceğiz sizlerle beraber. Rabbim inşallah bu sohbetten müstefit olmayı hepimize nasip müesser eylesin. Değerli kardeşlerim, konumuz tabii ki önemli. Sıla-i Rahim konusu. Bir de pandemi sürecinde sıla-i rahim acaba ne şekilde yapmamız gerekiyor? İslam'ın en önemli bizlere tevdi etmiş olduğu vazifelerden birisi. Bir insan olarak adımız, cinsiyetimiz, yaşımız, mesleğimiz, makamımız, maddi durumumuz, yaşadığımız coğrafya ne kadar farklı olursa olsun değerli kardeşlerim, hayatta olduğumuz sürece ve hatta öldükten sonra da mutlaka yakınımızda, yanı başımızda birilerinin olduğunu görüyoruz. Yani mezarda bile dikkat ederseniz bazı kardeşlerimiz vasiyet eder. Ben işte anamın yanına, ben işte eşimin yanına işte defnedin diye. Öldükten sonra da birilerinin yanı başımızda bulunmasını isteriz. Bazen istemeyenimiz de olabilir. Gözümüzü dünyaya ilk açtığımız andan itibaren işte annemiz bizi kucağına alır, narin elleriyle bizi kucaklar. İlk sılamızı annemizle yaparız. Bu dünyadan yine göç ederken tanıdığımız, tanımadığımız eşimiz, dostumuz bizleri değerli kardeşlerim kabre götürürler ve biz gerçek sılaya, gerçek yolculuğa da bu şekilde ne yapmış oluruz? Hazırlanmış oluruz, gitmiş oluruz. Yani her daim yanımızda, yanı başımızda, çevremizde bazı insanların, yakın çevremizde bazı insanların, sevdiklerimizin, tanıdıklarımızın, dostlarımızın, akrabalarımızın olduğunu görürüz.
Bizim en başta, en yakınımızda kim vardır? Elbette ki Yüce Mevlamız, Yüce Rabbimiz vardır. Ayeti kerimesinde buyuruyor ki Yüce Mevlam ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana, ona şah damarından daha yakınız buyurmaktadır. Bu nedenle Cenab-ı Allah bu açıdan baktığımız zaman bizim en yakınımızdır. Ve ilk sılamız, ilk vuslatımız yine o yüce Rabbimize, o yüce Mevlamızadır. Ve sonra da akrabalarımıza, akrabaların içerisinde de önem sırasına göre anamıza, babamıza, diğer akrabalarımıza, komşumuza olan sılamızdır değerli kardeşlerim. Peki sıla-i rahim nedir? Bu konuda sizlerle bazı kavramsal boyutta bilgiler vermek istiyorum. Yani sıla-i rahim denildiği zaman ne anlamamız gerekiyor? Sıla-i rahim değerli kardeşlerim, gerek kan bağı, gerekse evlilik vesilesiyle oluşan hısımlara ve akrabalarımıza iyilikle muamelede bulunma, onlarla ilgilenme, ilgili olma, akrabalık bağlarını güçlendirip onların hakkını gözetme anlamına geliyor. Islahi anlamda sıla-i rahim denildiği zaman biz bunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Sıla-i rahim, dikkat ederseniz dini bir kavram. Ve bu kavramdaki rahim kelimesi Allah Celle Celaluhu'nun Rahman isminden alınmış değerli kardeşlerim. Annemizin karnında 9 ay 10 gün Rahman'ın bir misafiri olarak geçirdiğimiz o yere de biliyorsunuz Rahim denilmekte ki bu da bir tesadüf değil. Sevgili Peygamber Efendimiz bu gerçeği, yani Rahman'ı, rahmeti bakın şu güzel hadisiyle bizlere ifade ediyor. Merhametliler Rahman'ın da kendilerine merhamet ettiği kimselerdir. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Rahim, akrabalık bağı Rahman kökünden türemiş. Kim onu sürdürürse Allah da onunla ilişkisini sürdürür. Kim onu koparırsa Allah da o kimseyle bağını, ilişkisini koparır buyurmakta değerli kardeşlerim. O halde anlıyoruz ki akraba ilişkileri, sıla-i rahim bir ucu en başta alemlerin Rabbi olan, Rahman Rahim olan Yüce Allah'a ve diğer taraftan da bizim bu aleme, bu dünyaya gelmemize vasıta ve vesile olan ana babamıza, akrabalarımıza uzanan son derece önemli, kıymetli ve değerli bir bağdır değerli kardeşlerim. Akrabalarla kurduğumuz bu bağ bir kul olarak Allah ile kurduğumuz bağı etkileyecek kadar önemlidir ve ehemmiyetlidir.
Hak ve hukuk ahlak temellerine dayanmıştır. Sılayı, vuslatı, gurbeti en iyi bilen ve yaşayan hiç şüphesiz ki Allah'ın Resulleridir. Ve hiç şüphesiz ki Allah'ın Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğu, büyüdüğü, nice hatırasına sahne olan Mekke'den, o köyünden ayrılırken, başka diyarlara giderken, Medine'ye hicret ederken değerli kardeşlerim, büyük bir hüzünle şu duayı yapmıştı. Kaynaklarda ifade ediliyor. Özellikle Beytullah'ın yanında yapmış olduğu bir dua ve bir de Mekke'den göç ederken mahzun ve kederli bir şekilde yapmış olduğu sözler. Kabe'nin, Beytullah'ın yanı başında Allah'ın yarattığı varlık içerisinde en çok sevdiğim yer sensin ey Kabe diyor. Eğer buranın halkı beni çıkarmasaydı ben kendiliğimden çıkmazdım. Mekke'den ayrılırken de Allah'ım Mekke'yi bana nasıl sevdirdiysen Medine'yi de aynı şekilde bana sevdir. Hatta daha fazla sevdir diye dua etmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabii bu hicretin öncesinde Müslümanların, değerli kardeşlerim, Habeşistan'a hicret ettiklerini, yine gurbete, sılaya çıktıklarını da burada hatırlatmamız gerekiyor. Kendisine kucak açan, hicretiyle aydınlanan o şehre, yani Medine-i Münevvere'ye ulaştığında verdiği ilk mesajlar arasında yine sıla-i rahmi görüyoruz. O günlerde İslam'ı ilk benimseyenlerden birisi olan Abdullah bin Selam anlatıyor. Peygamber Resulullah Medine'ye teşrif ettiği zaman halk diyor onu karşılamaya gitti. Resulullah geldi, Resulullah geldi çığlıklarını duyunca diyor ki şöyle bir bakayım, bir bakayım, herkesle beraber diyor ben de gittim diyor. Onu görünce, onun bu halini görünce onun yalancı bir yüz olmadığını anladım. Ve ondan diyor ilk işittiğim söz de şu oldu diyor Abdullah bin Selam. Efendimiz buyuruyor ki ey insanlar, selamı yayın, yemek yedirin, sıla-i rahmi gözetin. İnsanlar uyurken namaz kılın ki cennete selametle girin buyurdu. Abdullah bin Selam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye teşriflerinde ilk mesajına şahit olan müstesna şahsiyetlerden birisi değerli kardeşlerim. Yüce Yaratıcı, Yüce Mevlamız yaratmış olduğu canlı cansız bütün varlığı adeta bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı ve muhtaç olarak yaratmış. Şöyle bir baktığımız zaman aynı gök kubbe altında değil miyiz? Aynı havayı teneffüs eden, soluyan, aynı toprakta yaşayan, aynı gece ve gündüzü yaşayan, sayamayacağımız pek çok nimeti ve külfeti ve pek çok değerleri birlikte yaşadığımız insanlarla aynı coğrafyayı, aynı mekanı paylaşmıyor muyuz değerli kardeşlerim? Ve bu paylaşımlarımızla toplumun çekirdeği olan işte aile ve akabinde toplum oluşmuyor mu? Hucurat suresinde Yüce Mevlam, Yüce Rabbimiz bakınız ne buyuruyor? Estaizu billah. Ya eyyühen nâsu innâ halaknâküm min zekerin ve unsâ. Ey insanlar, biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Sonra tanışasınız diye sizleri şubelere, kavimlere, milletlere ayırdık. Allah'ın katında en değerli, kıymetli olanınız ondan en çok sakınanınızdır. Bakınız Cenab-ı Allah Hucurat suresinde ne buyuruyor? Ya eyyühen nâsu innâ halaknâkum min zekeri ve unsâ ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârafû. Ey insanlar, biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Sonra sizi tanışmanız için şubelere, kavimlere, milletlere ayırdık. Allah katında en değerli, en kıymetli olanınız ondan en çok sakınanınızdır buyurmakta. Kıymetli izleyiciler, akrabalık, sıla-i rahim ilişkilerinin dinimizde dayanağı, kaynağı ve önemi nedir diye sorduğumuz zaman şöyle cevap verebiliriz. Tabii bunu Kur'an'la temellendirmemiz lazım. Allah'ın kelamıyla değerlendirmemiz lazım. Yüce Rabbim Nisa suresinde buyuruyor ki: وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. İsra suresinde وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Mesaja dikkat kesilmemiz gerekiyor. Bakınız. Buyuruyor ki Yüce Mevla, Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksula, yakın komşuya, uzak komşuya.
Yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve istihdam ettiğiniz kimselere iyilikle muamelede bulunun. Şüphesiz ki Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. İsra suresinde ise Yüce Rabbim, Yüce Mevlam bizlere bakın nasıl bir mesaj veriyor. Rabbin kendisinden başkasına asla kulluk etmemenizi, birinci emir. Sadece ve sadece kendisine kulluk etmemizi, ana babaya iyi davranmamızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle buyuruyor Yüce Rabbim, Yüce Mevlam. Görüldüğü gibi muhterem kardeşlerim, ayeti kerimelerde bir taraftan kulluğun, ubudiyetin samimi olarak sadece ve sadece Yüce Allah'a yapılması ve ona ortak koşulmaması, şirke bulaşılmaması mesajı verilirken, diğer taraftan da bir mümin için ikinci sırada toplum içinde yerine getirmesi gereken en önemli hukuki görevleri ayeti kerimede dile getirilmekte. Allah'a kulluk, ona ortak koşmamak, sadece ona kulluk etmek ve akabinde çevremizdeki insanlarla olan münasebetlerimiz önem sırasına göre ayeti kerimelerde çok veciz bir şekilde sıralanmış. Anne ve babaya, akrabaya, yetimlere, muhtaçlara, yakın ve uzak komşuya, arkadaşa, yolcuya ve istihdam ettiğimiz kimselere en güzel şekilde muamelede bulunma. Anne babaya ve ayette ifade edilen insanlara ihsanla muamelede bulunmaktan bahsediyor Cenab-ı Allah. Özellikle sıla-i rahimle ilgili, akrabalık bağlarıyla ilgili ayeti kerimelerde bu kavrama sıklıkla rastlıyoruz muhterem kardeşlerim. Bu kavram üzerinde yeri geldiği için durmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihsan kavramını, önemli bir ahlaki fazilet ve erdem olan ihsan kavramını bakın bir hadisi şerifinde şöyle ifade ediyor. El-ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe illem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni her daim görmektedir. Yani ihsan değerli kardeşlerim, hangi konumda, hangi mevkide, hangi durumda, hangi yaşta, statüde, cinsiyette olursak olalım, yaptığımız bütün işleri, hangi işi yaparsak yapalım, yaptığımız bütün işleri Cenab-ı Allah görmekte, Cenab-ı Allah bilmekte, onun denetimi ve gözetimi altındayız. Hani özellikle pandemi sürecinde yaşadığımız bu zaman dilimi içerisinde muhterem kardeşlerim, Bizim bu şuura, ihsan şuuruna çok daha ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. Ben tedbirlere riayet etmek istiyorum ama en başta ne yapmam gerekiyor? Bu tedbirleri ifa ederken, bu tedbirlere uyarken Allah'ın bana yüklemiş olduğu bir sorumluluk. Eğer ben ifa etmezsem, bu tedbirlere uymazsam Allah bunun hesabını benden soracak. Bir kul hakkı var. Bir kul hakkı var. Bunun bir vebali var şuuruyla, işte ihsan şuuru diyoruz biz ona. Bu şuurla bir müminin hareket etmesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmek. Her ne kadar biz onu görmesek de o bizim yapıp ettiklerimizi her daim görmekte. Ayet-i kerimelerde sıla-i rahmin akraba ilişkilerinin temelini dikkat ederseniz iyilik, merhamet ve ihsan oluşturmakta. Bu temeller üzerine geliştirdiğimiz bağlar her bakımdan rahmete, merhamete, sevgiye, kardeşliğe, dayanışmaya, birlik ve beraberliğe yol açmakta. Bu rahmet ve merhamete kişi olarak, birey olarak, toplum, hatta topyekün insanlık olarak bugünlerde ne kadar muhtaç olduğumuz aşikar değerli kardeşlerim. Şurası bir muhakkak ki hani biraz önce de temas ettiğim, özellikle son bir yılda pandemi nedeniyle bizim daha da yalnızlaştığımızı görüyoruz. Gerek akrabalarımız, gerekse diğer insanlarla ilişkilerimiz ister istemez zayıflıyor. Kendimizin dışındaki insanları ve onların problemlerine günden güne bazen lakayt kalabiliyoruz değerli kardeşlerim. Kalmamamız gerekiyor esasında mümin olarak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mümini tarif ederken mümini bir binanın tuğlalarına benzetiyor. Mümini tarif ederken müminin elemiyle, müminin ızdırabıyla ızdıraplanmak, onun derdiyle dertlenmeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pek çok hadisi şerifinde ifade ediyor. Bunu nasıl, ne şekilde anlamamız gerektiğiyle ilgili. Nasıl ki diyor, bir uzuvda bir ağrı, bir sancı olduğu zaman diğer uzuvlarda o sancıya iştirak eder, katılırsa aynı şekilde bir mümin de diğer müminin hissetmiş olduğu, yaşamış olduğu acıyı, ızdırabı hisseder, yaşar. İşte bu kardeş olma, mümin olma şuuru değerli kardeşlerim. Huzuru, sevinci, üzüntüyü, varlığı, yokluğu tek başımıza yaşamaya doğru hızlı bir şekilde maalesef ilerliyoruz. Oysa birlikte eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla yani neler yapmazdık değil mi? Pandemi öncesine bir baktığımız zaman değil mi? Şimdi anamızın, babamızın elini dahi öpemeyecek duruma geldi değerli kardeşlerim.
Yani bu sıla-i rahim ne kadar değerli, ne kadar önemli esasında bir nimetmiş. Bizim bir araya gelmemize vesile olan işte o bayramlarımızda, değil mi? İşte düğünlerde, çeşitli etkinliklerde, değil mi? Bir araya geliyorduk. Şimdi dikkat edin, aramıza mesafeler koymak zorunda kalıyoruz. Bu sıla-i rahim işte ne kadar önemliymiş. Ziyaretleşmeler esasında ne kadar önemliymiş. Bunun kadru kıymetini, bu değerin, bu nimetin kadru kıymetini işte bu pandemi döneminde özellikle çok canlı, müşahhas bir şekilde bütün iliklerimize kadar esasında yaşamış oluyoruz ve öğrenmiş oluyoruz. Peki ne yapabiliriz? Yani bu pandemi döneminde özellikle salgının olduğu bu dönemde dinimizin en önemli emirlerinden birisi olan sıla-i rahmi ne şekilde, nasıl gerçekleştireceğiz? Özellikle bu dönemde akrabalık ilişkilerini her zamankinden olduğu gibi daha sıcak tutmaya çalışacağız. Hal hatır soracağız. Tabii en başta değerli kardeşlerim, önceden hani vaazlarımızda, sohbetlerimizde özellikle bu konu açıldığı zaman ziyaretleşmekten bahsediyorduk, değil mi? Peygamberimizin hadislerinde geçen. Tabii bu dönemde özellikle ziyaret kısmını değerli kardeşlerim mümkün mertebe minimuma indirmemiz gerekiyor. Ziyaret yapmamız illa gerekiyor ise akrabalarımızı tabii ki kurallara, tedbirlere uymak kaydı şartıyla ziyaretlerimizi yapmamız gerekiyor. Ama bizler değerli kardeşlerim mutlaka ailemizi, eşimizi, dostumuzu, akrabalarımızı telefonla mutlaka aramamız, hal hatır sormamız, onların varsa bir ihtiyacı mutlaka bir şekilde gidermeye çalışmamız gerekiyor. Bu dini bir sorumluluk ve bu bir ibadet değerli kardeşlerim. Bakın dikkat edin, ibadet. Niçin? Çünkü ayeti kerimelerde Cenab-ı Allah kendisine kulluktan sonra anne babaya iyilikle muamelede bulunmayı ve akrabalara yine aynı şekilde iyilikle, ikramda, ihsanda bulunmayı bizlere emrediyor değerli kardeşlerim. Bakınız, dünyanın hiçbir yerinde olmayan ve bu pandemi döneminde devletimizin himayesinde kurulan ve bizlerin din görevlileri olarak, din gönüllüleri olarak da içinde yer aldığımız Vefa Sosyal Destek Projesi de bu sıla-i rahmin bir sonucudur değerli kardeşlerim. Ve önemli bir boşluğu da doldurmuştur. Sıla-i rahim bağını korumada öncelik Kur'an'a göre, Allah'ın kelamına göre Öncelik anne ve babadadır. Bunun yanında hala, teyze, amca, dayı gibi yakınlarımız da ziyaretlerimizi onlarla bir şekilde kaynaşmamızı hiç olmazsa telefonla değerli kardeşlerim aramak suretiyle hak etmektedir. Bağımızı sağlamamız gerekmektedir. Koparmamamız gerekmektedir. Her cuma hutbesinin sonunda okunan bir ayeti kerime vardır değil mi? Hocalarımız okurlar. Nahl suresinde geçen. Estaizu billah. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya bakmayı, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, her türlü çirkinliği ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt verir. Ayeti kerimesini bizler her cuma değerli kardeşlerim sizlerle paylaşıyoruz. Akrabalık ilişkilerini koruyup gözetme anlamına gelen sıla-i rahmin pek çok ayet ve hadiste namaz ve zekat gibi farz ibadetlerden hemen sonra anılması, biraz önce ifade ettiğim gibi bunun bir ibadet adeta olduğunun da ibadet sevabı kadar bir sevap, ibadet sorumluluğu kadar bir sorumluluk, bir hak, bir hukuk konusu olduğunu da biz anlıyoruz ayet-i kerimelerden. Nitekim Halid bin Zeyd radıyallahu anh'ten gelen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ettiği bir hadiste Efendimiz buyuruyor ki, Efendimiz'e bu sahabi Efendimiz soruyor. Ya Resulallah, benim cennete gitmemi sağlayacak bir amel söyler misin diye sorduğunda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmaz, namazını kılar, zekatını verir ve sıla-i rahim eder. Yani akrabalık ilişkilerini sürdürürsen cennete girersin buyurdular. Görüyor musunuz müjdeye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde akrabalık ilişkilerinin sürdürülmesi hakkında yakınlarınızı tanıyın ve onlarla iyi ilişkiler kurun. Zira sıla-i rahim akrabalık arasında sevgiye, malda bolluk ve berekete, ayrıca ömrün uzamasına da vesiledir buyurmaktadır. Yani ömrümüz daha da bereketleniyor. Sahip olduğumuz maddi manevi değerler daha da bereketleniyor değerli kardeşlerim. Sıla-i rahim her şeyden önce akrabalar arasındaki bağları kuvvetlendirir. Küskünlükleri yok eder. Sevincin ve kederin paylaşmasına vesile olur.
Ve sıkıntıların giderilmesini sağlar, güven aşılar. Ama ne acıdır ki günümüzde her türlü haberleşme ve ulaşım imkanlarına sahip olmamıza rağmen amcalarını, dayılarını, halalarını, teyzelerini, onların çocuklarını tanımayan ne kadar kardeşimiz var, ne kadar çok evlatlarımız, torunlarımız var değil mi yani? Şöyle bir soralım yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde bir kişinin amcası baba yarısıdır der ve hatırlatır. Teyze anne konumundadır buyurur. Büyük bir hata işlediğini ve günahtan kurtulmak için ne yapması gerektiğini soran bir sahabi efendimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki değerli kardeşlerim, tevbe et ve sonra da git anne babana iyilik yap buyuruyor. Tavsiye bak. Git Allah'a tevbe et, istiğfarda bulun. Sonra da git anne ve babana iyilikte bulun buyuruyor. Adam, ya Resulallah benim annem babam vefat etti deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varsa diyor git teyzene diyor iyilikte bulun buyuruyor değerli kardeşlerim. Zira yakınlarıyla ilişki kuramayan bir kişinin diğer insanlarla ilişki kurabilmesi zaten mümkün değildir muhterem kardeşlerim ve zordur. Akrabalık bağlarının zayıfladığı toplumlarda sevgiden, merhametten, hoşgörüden bahsetmek zaten mümkün değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız ne buyuruyor. Sohbetimi şöyle toparlayacak olursak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bakınız şöyle buyuruyor. Aranızda selamı yayın, efşü selam ifadesiyle meşhur olan. Birbirinize ikramda bulunun ve sıla-i rahmi yani akrabalık ilişkilerini gözetin. Kim rızkının genişlemesini ve ecelinin uzamasını isterse sıla-i rahim yapsın. Yoksula bir şey vermek sadakadır. Akrabaya bir şey vermenin ise iki sevabı vardır. Birisi sadaka sevabı, diğeri de diyor akrabasını görüp gözettiği içindir diyor. Akrabalarıyla ilişiği kesen cennete giremez buyuruyor. Ömrümüzü bereketli kılan, aramızdaki sevgi ve dayanışmayı artıran, rızkımızın genişlemesini sağlayan, bencilliğimizi körelten ve yalnızlığımızı gideren ve en önemlisi Rabbimizin rızasını kazandıran sıla-i rahmi her vesileyle çokça yapmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Hısım ve akrabalarımızın bizi arayıp sormamalarından şikayetçi olmak yerine Peygamber Efendimizin şu çağrısına uyalım. Bakınız ne buyuruyor? Akrabasının yaptığı iyiliğe aynıyla karşılık veren onları gerçek manada koruyup gözetmiş olmaz buyuruyor. Akrabayı koruyup gözeten kimse kendisiyle ilişiği kestiği halde, kestiği zaman bile diyor İlişiği kesmeyen ve onu devamlı arayıp soran buyuruyor. Rabbim başta zatına, kitabına, Resulüne, ana babamız başta olmak üzere bütün akraba ve hısımlarımızla olan sılamızı daim eylesin, kopmasına asla fırsat vermesin.